Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, askeri çamaşırla alakalı çok fazla sorularınız geliyor. Yorumlar kısmına değer veriyoruz, takip ediyoruz ve elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bunları yorumlar kısmında cevaplamaya çalışıyoruz. Son dönemde sorular çok arttığı için bu konuyla alakalı da bir video hazırlamayı düşündüm ve şu anda sizlerle onu paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, askeri çamaşır rengimiz e, teslim olacağımız birliğe göre değişiyor. Ne anlamda değişiyor? Havacıysanız örneğin, havacı askerlerimizin kullandığı renk farklı. Karacı veya jandarmaysanız da yine kullandığınız renk farklı oluyor. Bunun haricinde sivil çamaşıra birçok askeri birlikte müsamaha göstermiyorlar. Çünkü istediğimiz şu, nasıl ki kamuflajlarınız aynı desendeyse çoraplarınız, çamaşırlarınız, kepiniz, yani kısaca kullanacağınız materyaller de aynı olmak zorunda. Ve acemilikte birçok bölgede bunlar denetleniyor. Çamaşır denetimi var. Arkadaşlar, e, fanila ve askılı atlet diye tabir ediyoruz. Bazı arkadaşlarımız bunu bilmiyorlar. Bunu da e, bu videomda paylaşarak anlatmak istiyorum. Atletin ne olduğunu zaten herkes biliyor. Askılı atlet ve askeri rengimiz de bu. Askılı atlet grubunu genelde yaz döneminde askeriyede kullanılıyor, kullanıyorlar. E, fanila grubumuz ise yarım kol tişört şeklinde olan iç çamaşırımızdır. Arkadaşlar, iki grubun olma sebebi şudur. Askeriyede belli bir düzen vardır. Örneğin e, tarihi gayri ihtiyari söylüyorum. E, derler ki e, Kasım on beşte kışlık çamaşıra geçilecek. İşte e, Mayıs'ın on beşine kadar bölgesel olarak ya da daha sıcak bir bölgede diyecekler ki bir Aralık itibariyle kışlık çamaşıra geçiyoruz. Mesela kepleri de o şekildedir. Yazlık asker kepi, kışlık asker kepi vardır. Yazlıklar arkası fileli daha nefes alan ürünlerken kışlık kepler e, arkası kapalı ve sıcak tutan ürünlerdir. Yine çamaşırda da amaç budur. Kışın askerin daha az üşümesini sağlamak adına askeri, askılı atlet yerine e, fanila grubu tercih edilir. Biraz dilim sürçüyor, kusura bakmayın. E, fanila grubunu hatta şunu isterler. E, yakadan ucu gözükeceği için e, renkte kesinlikle birliğinizin rengi neyse o olmak zorundadır. Bunlara muadil olarak mesela çok soğuk bölgeler için üretilen uzun kol fanila çeşitlerimiz vardır. Bunlar tam kolludur ve hatta çok sert geçen bölgeler için bu ürünümüz mesela doğu birlikleri için yapılmıştır. İçleri polarlıdır. Daha sıcak tutması adına. Birçok birlikte müsamaha gösterilir. Bazı birliklerde komutanlar istemeyebilir. Bunu bölgenize gittiğinizde öğrenirsiniz zaten. Ona göre bölge askeri malzemecilerinizden, kantinlerinizden temin edebilirsiniz. Ama ilk esası askılı atlet.
Yaz döneminde, kış döneminde ise yarım kol fanila kullanıyoruz. Bunu kesinlikle unutmayalım. Bir de çok takıldınız, yine paylaşmak istiyorum. Askeri donumuz. <laughs> Don dememe çok takılıyorsunuz ama, ee, birçok kültürün işte boxer diye, e, tabir ettiği şeyi ben don demeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Ben, e, bir kere benim alfabemde, Türk alfabemde X diye bir harf yok ya da boxer kelimesinin karşılığını gerçekten, e, araştırmadım. Bilmiyorum Türkçe bir karşılığı var mı? Ama bizde eğer ki paçalıysa dondur, e, üçgen ise kilottur arkadaşlar. E, bu konuda çok takılan arkadaşım oldu. Bunu da bu videomda cevaplamak istedim. E, Batı'nın boxer kültürüne karşı atalarımın, dedelerimin, dedelerimin don demesini ben sürdürmek istiyorum. Bu konuda da affınızı rica ediyorum. Biraz eski kafalıyım, biraz milliyetçiyim, kusura bakmayın. Arkadaşlar yeni videolarım için takipte kalınız. Abone olarak kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Kafanıza takılan soruları elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce, bilgimiz yettiğince yanıtlamaya çalışıyorum. Bazen değişik sorular geliyor. Ee, bilmediğim için cevaplamıyorum. Sadece beğenip bırakıyorum. Sakın e, umursamadığımı ya da değer vermediğimi zannetmeyin. Eski videolarımı takip eden arkadaşlarım bilirler. Yanlış bilgi vermektense susmayı yeğliyorum. Çünkü size e, söyleyeceğim yanlış bir şey sizi yanlış yönlendirir ve ben bu vebali alamam. Elimden geldiğince doğru bilgileri paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Instagram sayfamız Emin Askeri Malzeme. Burada ürünlerimiz var. Bizi buradan takip edebilirsiniz. Facebook sayfamız Emin Giyim ve Askeri Malzeme. Kanalımızda yine bu tarz videolarımızın devamı gelecek. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.